Kuzu melerden emdirirdik koyuna.
Şimdi canlı yayındayım.
Çiçek toplamadan ardıç koyuna yorulmadan çıkmasını özledim,
Yusuf'tayım. Sayın izleyiciler.
İzleyenlere selamlar.
özledim.
Herkese, izleyenlere bizleri gözün başından selamlar sunuyoruz.
Çiçek toplamadan ardıç koyuna yorulmadan
Havalar çok güzel. Gelin herkes gelsin.
Havalar sıcak.
çıkmasını özledim, özledim, ben özledim.
Havalar ısındı, hep gelsin herkes. İstanbul'dakiler gelsin herkes. Havalar güzel.
İstanbullular gelmek istiyorlar mı acaba?
İsterler isterler, gelirler gelirler.
Onlar da yol verirseler gelirler.
Herkese selamlar. Bizi izleyenlere.
Yalın ayakta düşer idim yolları, malkız içinde çıkarırdım dallarına.
Sayın izleyicilerim, şu an canlı yayındayım. Gözün başından selamlar gönderiyorum izleyenlere.
Bir zamanlarda çoban oldum mallara, çamurlara çökmesini özledim, özledim. Ahir aşığında kabul olmaz dileğim, onun içinde sevmem zalim feleği. Kınalı koçlara da çalı keleği, seve seve dalmasını
Havalar çok güzel. Sıcak. İyi paşa sıcak oldu artık.
Biraz geldi diyorsun ama.
özledim,
Parkta oturabiliyorsak ne güzel sıcak.
Gözün başı parklarda hava almaya çıktı böyle.
Şimdi bak bunlar Kazım hava almaya gelmiş gözün başına. Bizim kız da var. Bizim Narin de buradalar.
Havalar çok güzel. Bizi izleyenlere herkese selamlar.
Aynen.
Tandırlar yanardı, kezek tüterdi, kuşlar gelir dam
Bizi izleyenlere selam hepsine.
Oraya gitmeyecek mi?
başında öterdi.
Şuraya gidecek mi?
Gidin gidin.
Sen de sen de.
Sen git.
Sarı çiğdem her tarafta biterdi, köklü köklü sökmesini özledim, özledim.
Orada
Sarı çiğdem her tarafta biterdi, köklü köklü sökmesini özledim, özledim, ben özledim. Merdanoğlu dostlar bana küsmesin, acı poyrazdan üstünüzden esmesin. Bizim ağaçları da kimse kesmesin, sıra sıra da dikmesin, özledim, özledim.
Tanrı'nın aslanı Hazreti Ali, kullar azdı Zülfükar'ı al da gel.
Şimdi şu an gözün başındayım.
Tanrı'nın aslanı Hazreti Ali, kullar azdı Zülfükar'ı al da gel. Çoklarım unuttu gitti yolu, yollar azdı Zülfükar'ı al da gel medet sevdim.
Şimdi gözün başına geldim. Bayım burada kimya var bak görüşeyim bayım.
Çoklarım unuttu gitti yolu, yollar
Selamünaleyküm.
Aleykümselam
azdı
Ne diyorsunuz böyle?
hoş geldin. İyi, ne yapalım, oturuyoruz.
Zülfükar'ı al da gel
Oturuyorsunuz gözün başında.
Gözün başında oturuyoruz.
Ali.
Kendi kendimiz gönlümüzü doyuruyoruz.
Çok güzel, çok. Sen ne diyorsun gelinim?
Oturuyorum, ne yapayım amca? Oturuyoruz. Hava da güzel. <laughs> Oturuyor Mehmet amca, oturuyor. Gözün başında, tekkenin yüzünde oturuyor. Ne yapalım, sıkıldı geldik.
Sağ ol Mehmet abi, sağ ol. Abi böyle geldik biraz mahulde. 5 dakika oturak bakalım. Ondan sonra Allah ne gösteriyor.
Ne güzel, ne güzel.
Evlat babasını yumuşa sardı, haber haber törelere kaldı. Evlat babasını yumuşa sardı,
İyice çek, iyice ha. Çoluğunu çocuğunu görsün millet. Hepsini öpüyorum.
YouTube canlı.
bozuldu küfre döndü, diller azdı
Böyle mi oluyor? YouTube.
Burada kaydediyorsun, ondan sonra yapıyorsun.
Zülfükar'ın medet ya Ali.
Allah Allah.
Allah Allah.
Lisanlar bozuldu küfre döndü, diller azdı Zülfükar'ın medet ya Ali.
Ecik de ben seni çekeyim. Ecik de ben seni çekeyim.
Şimdi sıra bana mı geliyor?
Sıra sende.
Ha böyle çek bak.
Ha.
Sayın izleyiciler, Ulutepe'deyim şu an, gözün başındayım. Şimdi devrettim bizim enişteye, o bizi çekiyor şu an. Ben de türkülerle, mürkülerle şöyle biraz gezmeye çıktım.
Ellerine.
Havalar güzelleşti. Köyümüzden gelenler her zaman gelsinler. Köyümüz güzelleşti, ateşi gibi değil. Her şey güzelleşti.
Güzelleşti de
Bu sana yakışır Mehmet amca. Bu senin eline değer. İşin ehli sensin.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim. Mehmet amca ellerinden öperim.
Sağ ol.
Saygılar sunarım. Saygılar sunarım.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağ ol Mehmet amca, çok sağ ol.
Köyün varının varının varısın sen. Cansın. Amca. Mehmet amca bakalım.
Hı?
Mehmet amca.
Mehmet amcaya bak, el salla. Mehmet amca çekiyor.
Hı, sağ olun.
Dert vermiş, çekilecek neresi var?
Yansın dağlar.
Mevlam bana bir dert vermiş.
Hadi hepinize iyi günler.
Hadi çok sağ ol, çok sağ ol Mehmet emmi.
Saygılar sevgiler. Ellerinden öperim Mehmet amca.
Çok sağ ol.
Ellerinden öperim.
Siz de sağ ol. Sağ olun, var olun.
Sen de sağ ol, var ol.
Bundan bizim Rıza soruyordu. Bundan yok mu sattık?
Var var.
Kaça veriyor?
Neyse.
O müzik şeyi mi? Yok.
Sayın izleyicilerim, şimdiden
Bizim Rıza dağda bilmem ne soruyordu geçen de.
arkadaşların yanından şunu ayrılıyorum. Hepinize sevgiler.
Hadi güle güle, çok sağ ol Mehmet emmi.
Saygılar, saygılar.
Allah razı olsun hadi.
Ellerinden öperim.
Sayın izleyicilerim, gözüm başındayım şu.
Yaylasına vardım, yağmur yağıyor. Yaslanmış duvara boynun eğiyor.
Melekete tüküre dünya.
Dedim güzel neden boynun eğersin? Dedi babam beni sana vermiyor. Dağı var, ovası var, dağı var, ovası var, el alemin yuvası var. Mevlam bana vermiş derdi, çekilecek neresi var?
Sayın izleyicilerim, yayınım gözüm başından yayınım bitmiş oluyor. Hepinize sevgiler sunarım. Hoşça kalın.